Uyuşturucu kuryesi olarak kullanır mı? Maalesef baba, hatta insan demeye bin şahit gerektiren o adam bunu yaptı. 14 yaşındaki kızına uyuşturucu sattırdı.
Ben parklarda oynanmak yerine millete uyuşturucu satmakla geçti ömrüm. Sırf babam yüzünden. Yani baba dediğim o adam yüzünden.
Babalıkla hatta insanlıkla ilgisi olmayan o adam minik yavrusunu kurye olarak kullandı. Utanmadan, vicdanı sızlamadan şehir şehir dolaştırıp uyuşturucu sattırdı.
Ben bilmiyordum tabii ki de onun ne olduğunu. O zamanlar bir şeyleri koyup bunu buna götüreceğim deyip deyip duruyordu. Son anlarda anladım zaten aklım başına geldiğinde.
Aklı başına geldiğinde de bir saniye beklemedi. O şahıstan şikayetçi oldu. Daha 14 yaşında anne babası ayrılınca o babasının yanında kalmak zorunda kaldı. Babası denilen o şahıs eline sürekli bir paket, bir adres tutuşturup teslim etmesini istiyordu.
Sürekli bir şeyler paketleyip bana getirip götürtüyordu.
Kız çocuğu paketlerde uyuşturucu madde olduğunu çok sonra fark etti.
Yani bana uyuşturucuyu baya baya sattırıyordu. Hani ona götür, buna ver, şuna götür, şunu emaneti ver falan.
Durumu önce annesine sonra polise anlattı ve babasından şikayetçi oldu.
Kendim adıma, çocuğum adına çok üzgünüm.
Polis baba denilen ama babalıkla, insanlıkla ilgisi olmayan o şahısla ilgili inceleme başlattı.